Rüyada hırsızla karşılaşmak rakiplere karşı üstün olmak ve onlara karşı galibiyet kurmak demektir. Rüyada hırsızla karşılaşmak ticarette başarılı olmak ve para kazanmak demektir. Rüyada hırsızla karşılaşmak ne anlama gelir? Rüyada hırsızla karşılaştığını gören kişiler için istenmeyen bazı durumlar gerçekleşecek ve beklenmedik sonuçlar olacak demektir. Rüyada hırsızla karşılaşmak rakiplere karşı üstün olmak şeklinde de yorumlanabilir. Rüyada hırsızla karşılaşmak ne demek, neye yorumlanır? Rüyada hırsızla karşılaşmak üstün olmak ve rakiplere karşı galip gelmek olarak yorumlanır. Rüyasında hırsızla karşılaştığını gören kişiler korkar ve bu rüyanın anlamını merak eder. Hayırlı bir rüya olduğundan rüya sahibinin rahat olması önerilir. Rüyada evde hırsızla karşılaşmak. Rüyada evde hırsızla karşılaşmak başarmak ve işleri kazanmak şeklinde yorumlanır. Rüyasında evde hırsızla karşılaşan kişiler istenmeyen bir misafir ile karşı karşıya kalarak huzursuz olabilir. Rüyada işte hırsızla karşılaşmak. Rüyada işte hırsızla karşılaşmanın anlamı emeklerin boşa gitmesi ve işlerin kötü sonuçlanması demektir. Rüyasında işte hırsızla karşılaştığını gören kişilerin emekleri çalınabilir ve arkasından yanlış konuşmalar yapılabilir. Rüyada dışarıda hırsızla karşılaşmak. Rüyada dışarıda hırsızla karşılaşmak, belalardan uzak olmak ve kötü insanlardan da kurtulmak anlamına gelir. Rüyasında dışarıda hırsız ile karşılaştığını gören kişilerin malları eksilir ve maddi olarak zor bir döneme girebilirler. Rüya sahibinin harcamalarına ve borçlarına bu süreçte dikkat etmesi gerekir. Rüyada eve giren hırsız ile karşılaşmak. Rüyasında eve giren hırsız ile karşılaşan kişiler için bu rüya dert ve hastalık anlamlarına gelir. Rüyayı gören kişinin hastalığı çıkabilir ve kendini daha kötü günler bekler. Rüyada eve giren hırsızla karşılaşan kişiler sağlığına dikkat etmeli ve mutlaka doktora gitmelidir. Rüyada başkasının evinde hırsızla karşılaşmak. Rüyada başkasının evine giren hırsız ile karşılaşmak kötü bir olaya şahit olmak üzerinden değerlendirilir. Rüyayı gören kişi zor bir durumla karşı karşıya kalarak gerçekleri gizlemek durumunda bulunabilir. Rüyada başkasının evinde hırsızla karşılaşmak hayırlı değildir ve olumsuz yorumlanır. Rüyada hırsızla karşılaşmak ve korkmak. Rüyasında hırsızla karşılaşan ve korktuğunu gören kişiler için bu rüya hem olumlu hem de olumsuzdur. Rüyayı gören kişi sağlığına dikkat etmeli ve mutlaka kendini korumalıdır. Rüyada hırsızla karşılaşmak ve kaçmak.
Rüyada hırsızla karşılaşmak ve kaçmak korku duyulan bazı durumlardan kaçmak şeklinde yorumlanır. Rüya sahibi sorumluluklarından kaçan bir kişi olarak da yorumlanabilir. Rüyada tanıdık biriyle hırsız olarak karşılaşmak. Rüyasında tanıdık birini hırsız olarak gören ve onun ile karşılaşan kişiler iyi olarak bildikleri bir insandan kötülük görebilirler.